Bu videomuzda A C S beş yüz seksen serisi sürücüde skaler ve vektör modda analog input ayarları nasıl ayarlanıyor buna bakacağız. Eğer sürücümüz skaler modda ise frekans cinsinden düşünüp örneğin sıfır on volta karşılık sıfır elli hertz şeklinde skalalandırma yapmamız gerekiyor. Eğer sürücümüz vektör modunda çalışıyorsa devir dakika cinsinden düşünüp ona göre skala oluşturmamız gerekiyor. Örneğin sıfır on volta karşılık sıfır bin beş yüz devir dakika şeklinde. Şu anda bizim sürücümüz skaler modda, o yüzden hertz cinsinden ayarını yapmamız gerekiyor. Parametreler bölümünde tüm liste on iki nolu grup analog inputların olduğu. on iki on beşte birim seçimi volt, on iki on yedi minimum değer sıfır, on iki on sekiz maksimum on volt. Buna karşılık on iki on dokuzda sıfır hertz olarak düşüneceğiz. on iki yirmide de elli hertz, yani on voltta dönüş yapacağı frekans değeri. Bu şekil çıkış yapıyoruz. Şimdi start sinyalini vereceğiz. Start sinyalini verdik. Analog input değerimiz sıfır elli hertz aralığında oynama yapacak. Bakın analog input değerini düşürüyorum. Sağ üst köşedeki set değerini düşüyor. Dolaylı olarak da çıkış frekansında düşmeye başladı. Stop sinyalimizi verdik. Şu an skaler moddaydık ve frekans baz alındı. Vektör moda geçiş yapalım. Menüden parametreler bölümü, tüm liste. Motor değerlerimiz doksan dokuz nolu gruptaydı. Motor verileri. doksan dokuz sıfır dört motor kontrol modu. Bunu vektöre aldık. Çıkış yapıyoruz. Eğer vektör modda referans kaynağı da analog input değeri ise, örneğin sıfır on volta karşılık şu anda devir dakika olarak ayarlamamız gerekiyor. Eğer bunu ayarlamazsak en son bırakılan değer neyse o değerde kalacaktır. Yani daha önce frekans cinsinden baz alınıp elli, ellide bırakılan değer artık R P M cinsine döneceği için on volt geldiğinde elli R P M döner eğer ayarı yapmazsak burada. Bakın sıfır on volta karşılık sıfır on volta karşılık sıfıra, en son değerimiz elli kaldığı için elli, ama şu an bunu devir dakika cinsinden baz alacağı için on volta elli devir döner. O yüzden burası önemli. Biz bunu örneğin bin beş yüz devre skalasını yapalım. Kaydet diyelim.
Ana ekrandaki çıkış frekansı kısmında devir olarak düzenleyelim. Çıkış frekansı düzenle dedik. Tekrar düzenle dedik. Kullanılan motor hızı tamamlandı dedik. Tekrar tamamlandı dedik. Bakın sağ üst köşedeki set değeri de değişti şu anda. Start verdiğimizde şu anda bin beş yüz devir dakika olarak dönüş yapacak. Düşürdüğümüzde de düşme gerçekleşecek. Yani burada dikkat edeceğimiz nokta sürücümüz skaler modda mı yoksa vektör modunda mı? Buna göre ayarlarımızı yapmak olmalı. Skaler modda frekans cinsinden, vektör modda da devir dakika cinsinden skalayı yapmamız gerekiyor.